Günaydın efendim, günaydın. on dört Şubat Sevgililer Gününüz kutlu olsun. Dünya alem sizinle mutlu olsun. Bir cebinizde Alptekin'iniz olsun. Doya doya kullanın efendim, yani bu kadar. Bilmiyorum. Günaydın. Yeni uyandım, okula gideceğim. İşe gitmedim. Ders tercihleri falan filan. Sonra seninle konuşacağım. Hadi gittim ben. Yemek falan yiyeyim. Evden çıktım. Kulübeye geldim yenice. Tavuklara bakacağım işte. Deli manyaklar. Bak. Ay seni seviyorum kadın ya. Seni seviyorum. Şimdi otobüs durağına doğru gideceğim. Okula geçeceğim. Ders tercihleri falan. Oradan sonra eve gelirim muhtemelen. Biraz tıkırdarım evde. Sonra seninle buluşacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de merak ediyorum. Şimdi arayacağım seni ha. Seninle konuşacağız. Arayacağım şimdi seni. Seninle konuşacağız. Telefonda mikrofonu bozuk ya. Allah'ım ya. Bir beremi kaybetmişim, böyle ağır güvenlik yazıyor. Tuhaf bir bere taktım. Çıkartacağım az sonra da. Şimdilik dursun. Tamam şimdi gidiyorum ben, hadi kapat. Otobüs bekliyorum. Çok soğuk. Seninle konuşuyorum bu arada. Hem konuşuyorum hem video çekiyorum. Neden bu videoları çekiyorum ben de bilmiyorum. Tek bildiğim var, ben seni seviyorum ya. Aha. Akşama sizin eve geliyorum. Ha. Diyorum ki anana söyle tatlıları hazırlasın. Ben bir buket çiçek ile. Olmadı lan, olmadı. Kafiye mafiye uyak hiçbiri tutmadı. Lanet girsin böyle. Değil. Neyse. Daha düzgününü daha sonra söylerim. Geliyor herhalde otobüs. Hadi öptüm. Bay bay. Alo. Gülüm. Alo diyorum ya, sanki telefonla konuşuyormuş gibi. Ben okuldayım hala. Ders tercihlerini yaptım. Şu an. Ee, bitti işte. Eve geçeceğim. Öyle. Ne?
Bir rüya gibi sahte. Kelebeğin ömrünü baz alarak ilerlemeli, bunu söylemeli kendine.
Ee, neydi onun? Allame'nin Kemer Mahalle şarkısı var.
Sen varsın ya kıyamet kopsa güneş tersinden doğsa umrumda olmaz, canım o gözlere fedadır en temiz duygularla sadece.
Onu dinliyordum. Orada çok güzel bir söz vardı. WhatsApp'a yapıştırdım da şimdi videoyu kuraklat tutuyor mu? Ne yapayım? Bilemedim. Dur. Aklıma gelir mi ki? Dur söyleyeceğim. Dur ya. Yanlış söylemek istemiyorum. Bekle.
Kelebeğin ömrünü baz alarak ilerlemeli. Yaşama, hatırlatmalı bunu kendine. Ee, kıyamet kopsa, güneş tersten de olsa umurumda olmazdı falanlar filanlar. Unuttum lan sözü. Ama olsun, akşam dinleteceğim sana. <laughs> Stres yaptım ya. Az önce hocaya bağırdım biliyor musun? Hocam dedim işte çalışıyorum, akşamları gelebilir miyim derse dedim. Hayırlı olsun dedi. Böyle maskeden ses duyulmuyordu. Hayırlı olsun diye bağırdı. Sağ olun diye bağırdım böyle. Şaşırdı böyle bir irkildi. Çıktım gittim odasından sonra. Seni seviyorum. Merhaba gülüm. Eve geldim ben şimdi yenice. Mutfaktayım. Son rötuşları çekeyim dedim videoda. Bütün günümü az çok zaten biliyordun. Videoyla da şey yapmış oldum. Tasdiflemiş oldum sanırım. Erkam abiyle konuştum şimdi. Oradaki bizim makine mühendisiyle yarın için gelemeyeceğim falan söyledim. İşin acele biterse hemen gel dedi. Duruma göre bakacağım. Lan bugün on dört Şubat lan. on dört Şubat. İlk defa bir on dört Şubat'ı karımla geçiriyorum. <laughs> Karı çok çirkin bir kelime oldu sanırım. Ee, eşimle geçiriyorum. Hayat eşi. Hayat çok tuhaf lan. Harbiden çok tuhaf. Geliyor geçiyor böyle. Ama gülüm. Bu zamanlar zor zamanlar. Bu zamanlar ürkünç zamanlar. Bu zamanları atlattıktan sonra asıl güzel zamanlar o zaman başlıyor. Bunu unutma. Ben her zaman yanındayım. Her zaman arkandayım. Hem senin başarılı bir insan olman için, hem güzel bir hayat sağlayabilmem için mücadeleyi asla bırakmayacağım. Seni de bırakmamanı <laughs> sağlayacağım yani. Daha güzel yarınlar için ya. İyi ki varsın. Seni seviyorum. Bizim bir sevgililik günümüz, yani e, bu işe başladığımız bir gün yok, tarihi yok sanırım. Ama yakın tarihlerden bir gün seçtim ben, eğer sen de uygun görürsen. Bizim günümüz yirmi bir Aralık olsun mu? yirmi bir Aralık. Neden diye sorarsan yirmi bir Aralık yıl içerisindeki en uzun gece olduğu gündür. yirmi bir Aralık'tan sonra artık gündüzler çoğalmaya başlar. En karanlık gece biter, en karanlık gece o günde bırakmışındır. Artık geceler kısalır ve gündüzler uzar. Sen benim en uzun gecelerimi aydınlığa çeviren kadın için yirmi bir Aralık'ı düşündüm uygun olarak. Sen de uygun görürsen tabii. <laughs> Ne diyeyim ben şimdi ya?
<laughs> Seni seviyorum kadın. İyi ki varsın. İyi ki hayatımdasın. İyi ki hayatıma geldin. Seninle daha güzel, daha mutlu yarınlar için. Yaşasın Türkiye falan. <laughs> Seni seviyorum. İnşallah mutlusundur. İnşallah benimle mutlusundur. Elimden geldiğince... Aa, mesaj attın bana. Su istemişim benden. Aşkım gelirken su getirir misin? Hmm, yesin. Getiririm tabii. <laughs> beş litre getireyim mi? Gerçi beş litre ama şey var mıydı su şişesi? <laughs> Seni seviyorum ben. Açar açar bu videoyu izlersin artık. Hadi görüşürüz. Kapatıyorum ben. Allah'a emanet. Dikkat et kendine.
Hülya gibi sahte. Kelebeğin ömrünü baz alarak ilerlemeli, bunu söylemeli kendine. Sen varsın ya kıyamet kopsa, güneşler senden doğsa umrumda olmaz. Canım o gözlere fedadır, en temiz duygularla sadece. Gece.